RSV aşısı ama anneye mi bebeğe mi? RSV'nin bebeklerde ağır geçebilen bir solunum yolu enfeksiyonu olduğunu biliyoruz. RSV'ye karşı bebekleri korumak için artık elimizde iki tane silahımız var. Bunlardan birincisi anneye yapılan RSV aşısı. Anne antikor oluşturuyor ve bebeğe geçiyor. Bebeği doğduktan sonra 6 aya kadar koruyor. İkincisi ise bebek doğduktan sonra bebeğe antikorun kendisini vermek. Bu da bebeğe yapılan RSV aşısı diye geçiyor. Ama aslında mekanizma tam olarak aşıyla aynı şey değil. Bu bir antikor aşısı. Şu an için ikisi de geri ödeme kapsamında değil ama zaman içerisinde tabii ki ülkemize uygun bir program dahilinde biz de bu aşıları yapacağız diye düşünüyorum. Peki şimdi ne yapalım, alalım mı, yaptıralım mı diye soranlar oluyor. Evet, bu aşılar etkili. Gebeye olan aşıyı 32-36. hafta arasında özellikle RSV mevsiminde doğum yapacak olan gebelere mutlaka öneriyoruz. Hamileyken bu aşıyı yaptırmayanlarınsa bebeklerine özellikle ilk RSV mevsimine girecekleri zaman ve 8 ayın altındalarsa bebek için olan RSV antikor aşısı öneriliyor. Bana göre iki aşının da yeri çok farklı, ikisi de çok değerli. Fakat ben gebelere olan aşıyı biraz daha sevmekten kendimi alıkoyamıyorum. Neden derseniz, RSV mevsiminde doğan bir bebek düşünün. Bu bebek doğduğunda RSV antikoru ona yapılana kadar zaman geçerse eğer ki ilk birkaç gün içinde normalde yapılması öneriliyor. Fakat diyelim ki birinci gün yapıldı. O bebek ilk defa lohusanın odasına girdiğinde bizim ülkemizde 8, 10, bazen 12 kişiyle karşılaşıyor. En ziyaretçi kabul etmeyen lohusalara bile elinde değil bir sürü ziyaretçi geliyor. Dolayısıyla bebeğin kanında direkt antikor bulunmasını oldukça değerli buluyorum. Dediğim gibi bunlar iki farklı yöntem. Hangisini yaptıracağınızı doktorunuzla konuşmanız lazım. Ama özellikle RSV mevsiminde doğan bir bebeğin direkt kanında RSV antikoru annesinden aldığı antikorla doğması çok değerli. Sevgiler.